Selamünaleyküm kıymetli hocam. Size 3 tane sorum olacak. İlki, havaici asliye nedir? İkincisi, araç, gereç ve malzemelere zekat düşer mi? Üçüncüsü, zekat vaktinden önce verilir mi? Hayırlı Ramazanlar, Allah razı olsun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, evvela herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Zekatla alakalı sorulan birkaç soru var. Bunlardan evvelkisi, havaici asliye nedir diye sormuşsunuz. Muhterem kardeşim, havaici asliye bir kimsenin yahut bir ailenin yeme, giyinme, barınma gibi asli ihtiyaçlarının bütününe havaici asliye denir. Havaici asliye sınıfına giren ihtiyaçlarımız zekata tabi değildir. İkinci sorunuza gelince, araç, gereç ve malzemeye zekat düşer mi diye sormuşsunuz. Muhterem kardeşim, araç, gereç ve malzeme bir kimsenin kendi sanatını veya kendi mesleğini icra etmek için kullanılıyorsa bunlar zekata tabi değildir. Lakin herhangi bir ticari maksat doğrultusunda kullanılıyorsa bu araç, gereç ve malzemenin zekatı verilmesi gerekir. Üçüncü sorunuza gelince, zekat vaktinden evvel verilebilir mi diye sormuşsunuz. Muhterem kardeşim, nisap miktarına ulaşan bir malın zekatının verilebilmesi için üzerinden bir kameri yılın geçmesi beklenir. Lakin mülk sahibi isterse bu süreyi beklemeden daha önceden de zekatını verebilir. Allahu Teala Ramazan vesilesiyle yaptığımız ve yapacağımız bütün ibadetlerimizi dergâh hizmetinde kabul eylesin. Cümleten hayırlı Ramazanlar dilerim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.